Yeterse yeter. Yeterse yeter. Oldum ben çok beter. He he. Oğlum hala neredesiniz? Kaç saat oldu gelmediniz? Kızlar bizden sıkıldılar. Kızlar bir şeyler yer misiniz? Kızlar beni çok seviyor. Ben kızları çok seviyorum. Arabam vum vum vum. Sen istedin ben buldurdum. İki dakikada uydurdum. Kıza şarabı ben doldurdum. Kızlar beni çok seviyor. Ben kızları çok seviyorum. Arabam vum vum vum. Sen istedin ben buldurdum. İki dakikada uydurdum. Kıza şarabı ben doldurdum. Oo, kendimi çok seviyorum. Yok canım tatlı istemiyorum. Kimseye gönderme yapmıyorum. Genelde kimseyi takmıyorum. En çok seven de hep üzendir. Türkiye kızları çok güzeldir. Benim keyfim hep çok süperdir. Beni sevmeyen hep kaybeden. Ee, geldin kankim sonunda ya, trafik var çok kötü oldum ya. Oğlum kızlara baksana. Utanma kimseye yazmaya. Kızlar beni çok seviyor. Ben kızları çok seviyorum. Kızlar beni çok seviyor. Ben kızları çok seviyorum. Arabam vum vum vum. Sen istedin ben buldurdum. İki dakikada uydurdum. Kıza şarabı ben doldurdum. Ya. Kızlar beni çok seviyor. Ben kızları çok seviyorum. Arabam vum vum vum. Sen istedin ben buldurdum. İki dakikada uydurdum. Kıza şarabı ben doldurdum. Ya.